Ee, bugün Minecraft'ta nasıl renkli yazıldığını göstereceğim size. Hmm, hemen bir tane şey girelim. Evet. Şimdi arkadaşlar, ee, bazıları renkli yazmak istiyor, yazamıyorlar. Şimdi ben size bunun çözümünü buldum. Ee, konuşma yerine girerek gidiyoruz ve bekliyoruz biraz. Ee, renkli yazmak için ilk baş şu işareti bulmanız gerek. Bunu. Yani ikili kancalı S gibi. Bazılarınki burada değil. Şöyle arkalarda falan oluyor. Yani buralarda. Benimki burada. Bununla mesela altıya aynı anda bastığınızda bu renk oluyor. Gördüğünüz gibi o gözükmüyor, o işaretler. Sonra yediye bastığımızda bu renk oluyor. Mervenin paylaştıkları. Sonra sekize bastığımızda görünmez bir renk oluyor neredeyse. dokuza bastığımızda ise mavi oluyor. Ee, sıfıra bastığımızda ise bu tam gözükmüyor, siyah. Ee, beşe bastığımızda pembe oluyor. Biraz sesim kısık. Ee, dörde bastığımızda kırmızı oluyor. Üçe bastığımızda yeşil oluyor.
Yani turkuazımsı bir renk. Ee, üçe mi basmıştık en son? ikiye bastığımızda tam yeşil oluyor böyle. Ve son olarak bire bastığımızda ise hmm, çok koyu bir mavi oluyor. Yani koyu bir mavi. Lacivert diyebiliriz. İşte arkadaşlar böyle renkli yazabilirsiniz. Tabelalara da böyle yazılıyor. Ay, karanlık olmuş, hemen yenileyim. Birisi video var. Evet, tabelaya da yazmak istiyorsanız tabii ki. Buna da bir çözüm bulmuşlar yani. Buradan tabela seçiyorsunuz. Hı. Mesela evinizin her yerinde oluyor bu. Buraya yaptığınızda mesela hmm, her şey yazabilirsiniz tabii. Yeter ki şu işareti bulsanız her şeyi, yani her renkte yazabilirsiniz. Ama bazı rengi burada değil tabii demiştim. Mesela e, kırmızı, pembe olsun. Mervenin ay, ay. Aşağıya da başka bir renk yazayım. I'yı koymadı. Şöyle. Tabii benim şey kanalımın ismi uzun olduğu için buraya sığmadı. Siz başka şeyler yazarsınız. Mesela posta, posta yazayım arkadaşlar. Böyle büyük harflerle yazınca daha iyi oluyor. Gördüğünüz gibi. Çok güzel duruyor yani. Ee, Bu arada çok mutluyum. kırk altı abonem olmuş ya. Süper bir şey ya. Gerçekten çok mutluyum. Ee, videolarımı daha beğenen ve kanalıma abone, abone olmayan varsa lütfen bence olsun. Çünkü çok güzel videolarım var. Hadi o zaman iyi seyirler.